Evet arkadaşlar.
Var koçum.
Evet arkadaşlar, köyü bulduk. 2 dakika bile olmadı. İneği kes oğlum.
Yok, ben gidip oradaki saman balyalarını toplayacağım daha iyi.
Arkadaşlar, sizin için ne kadar uğraşıyoruz biliyorsunuzdur.
Arkadaşlar biz para için yapmıyoruz. Sizin eğlenmeniz için ve size en iyi içeriği sunmak için yapıyoruz.
Evet de biraz bulanık olabilir. En yakın zamanda ekran kaydedici yükleyeceğim.
Arkadaşlar en yakın zamanda arkadaşlar, olmazsa Minecraft'ta artık parayla artık şeyden yüklüyoruz olmazsa bilgisayardan.
Aynen. Ve ben şöyle bir yöntem buldum ki böyle 3 gün oluyor, siliyorsun, sonra parasını almıyor senden, sonra tekrar yüklüyorsun, öyle öyle.
Ama o zaman para gider, para gider, para gider.
Yo, gitmez.
Ay, Game Mode aslında neyse. Neyse şuradan bir tane acaba kendimiz mi yapalım ki şeyi? Bir dakika şurada.
Abi sandığa bak.
Aa!
Lan set çıktı. Deri set.
Deri set. Arkadaşlar bir de bilmeyenler için size bir şey göstereceğim. Bak şunu şuraya koyuyorsunuz. Giymenize gerek kalmıyor. Bunları alın bak. Alın bakın buraya. Ondan sonra buraya sağ tıklıyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz. Sağ tıklıyorsunuz ve bu şekilde setleriniz giyilmiş oluyor.
Hop. Demir seti giydim. Evet.
Evet, bir tane kask gerekli bize sadece. Bu kaskı da ineklerden bulabiliriz.
Evet. İneklerin derisinden kask yapabiliriz.
Evet inşallah.
İneklere baltayla dalacağım mı?
Evet, balta daha fazla vuruyor.
Balta kılıçtan daha az vuruyor lan.
Yo bak.
Ay işte kılıç bunu tekler de o zaman.
Ay düşüyordum.
Evet, hiçbir çıkmıyor.
Ne vuruyorsun lan?
Vurmadım lan.
Vurdun.
Neyse arkadaşlar.
Vurmadı.
Vurdun.
Hemen hızlıca kendimize.
Vurmadım, böyle yaptım.
Vurdun.
Arkadaşlar ben pro
Elimdeydi.
Tamam.
bir Minecraft.
Arkanda leylek var.
Arkadaşlar pro bir Minecraft.
Kameradan göstersene şu leyleği.
O flamingo lan.
Flamingo mu?
Evet arkadaşlar hemen kendimize şimdi arkadaşlar kendimize bir sürü ekmek yapacağız. Ekmek.
Ahmi.
Ahmet.
Evet arkadaşlar bir sürü ekmeğimiz oluyor. Evet ekmek ekmek.
Ekmek, ekmek,
Ekmek.
Bu ekmekler bize video boyunca yeter.
ekmek. Na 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 na.
Aynen.
Kaç tane ekmek oldu?
Oha, kaç tane ekmek oldu lan bizde?
Oo 47.
Oha 47.
Oo bu ekmekler yeter dersen. Nam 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 nam. Evet.
Nam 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 nam.
Şimdi köylü evlerini soyalım.
Evet, köylüleri soyacağız.
Aa, şu kitapçı ne var bunda? Keskinlik 4 falan var mıdır? Bu ne bu ne bu ne bu ne büyük bu?
Keskin 12 4. Bu ne lan?
Vuruş. <gasps> Vuruş 1.
Vuruş. Vuruş ay, vuruş ay. Vuruş.
Oo.
Oha zümrüt, oha.
Oha! Zümrütleri var.
Onunla blok yapabilirsin biliyorsun değil mi?
7 zümrüt oldu.
Yapamazsın. Yapamam.
Elmalara filan her şeyi al bence.
Al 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 al. Fidan dedik, ondan belki fidan çıkar. Öyle bir sonsuz döngü yapabilirsin.
Şunları da alsın mı?
Al.
Her şeyi al.
Arkadaşlar yok onları almayacağım.
Patatesi falan da al. Neden?
Bir dakika abicim.
Şunla takas yap.
Bir dakika abi, ona bizim için şey gerekli. Bir tane kitap yok.
Zümrüt dolu adamda.
Yok yok yok. Sadece bir sadece yok sadece 7 tane zümrüt, sadece 7 tane zümrüt gerekli bize.
Hayır, zümrüt karşılığında da kitap veriyor.
Bir de şey gerekli.
Kitaplık.
Ha, bir de kitap gerekli. Orada kitaplık, orada kitaplık, orada kitaplık gördüm.
Aa!
Orada kitaplık gördüm. Hızlıca şu odunları, orada kitaplık gördüm.
Evet. Bu map'te mi? Bu map'te yine ev yapacağız mı ki?
Ya, yaparız bu map'te de.
Ok.
Arkadaşlar orada bir tane şey gördüm. Orada bir tane ne? Evet gördüm. Gördüm, yemin edebilirim. Yemin edebilirim.
Oha.
Her eve giriyoruz.
Ve işte kitap, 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 kitap.
Demirci evi mi bu? Hayır. Kitapçı eviymiş.
Evet kitap.
Yeterli yeterli.
Evet yukarıda belki şey de bulabiliriz. Zümrüt var mıdır burada? Yok. Bize acilen zümrüt gerekli.
Aynen.
Zümrüt, zümrüt. Kaç?
7 tane var ya.
7 tane yetmez, 10 tane diyordu orada.
Aynen.
Bir dakika şu.
Şu eve girelim.
Vuruş için 10 tane lazım değil mi?
Bir dakika.
<gasps> Oo, her evde zümrüt
Oo.
Aa, bu
var ya.
Oo.
köylüler zengin.
Zengin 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 zengin.
Arkadaşlar kendimize
Seni çekeyim mi bir de?
Hayır hayır.
bir tane de örs yaparsak.
Örs yaparsak.
Her eve girdi mi Batu?
Bir dakika şurada şey olacaktı bir tane.
Durun arkadaşlar.
Arkadaşlar kaç yapalım bakalım.
Yağmur çekilir misin? İzleyiciler göremiyor.
4 zümrüt fazladan var bizde.
Altını alsana be.
Berat git. Yok, o altın alınmıyor. Bak şuradan şeyini çekilir misiniz?
Olmuyor.
Yoksa video
Gözüküyor mu Batu?
gözüküyor mu?
Evet arkadaşlar şu anda taş kırıyor. He, köye geldi. Görüyor musunuz? İyi göremeyenler yorumlara yazsın. Lan ne yapıyorsun?
Köylüyü değil de bir şey öldürüyor. Ne bunun adı?
He, demir golem öldürüyor. Iron golem öldürüyor.
Niye öldürüyor?
Ay.
Demir golemi kesmen lazım. Tamam.
Mesela o ölmüyor, bu ölümsüzlük çekmiş.
<coughs> Hayır, çalmadı.
Ah, çiçek çıktı.
Evet, çiçek mi?
Kaç tane?
Bu arada demir golem bazen köylüye çiçek veriyor. O da bir animasyondan geliyor.
5 demir çıktı. 5 demir. Şişt, kalk.
Ya sen köylü yapsaydı bari ya.
Aa, ben de köyün yattığını şimdi kanadım. Burada ne var?
Var ya, bence o köylüyü uyandırma.
Ben bir kere uyandırmıştım.
Yatıyor.
Uyandırdı. <laughs>
Niye uyandırdın?
Sana bir uyandırmak istedim.
Orada şey var, sandık var. Sandıktan aldınız mı?
Arkadaşlar o sandığa baktık baktık.
Hiçbir şey yok muydu?
Yok. Evet arkadaşlar ben şu anda zümrüt avına devam ediyorum.
<gasps>
Şurası sanırım girmediğimiz bir ev. Evet sanırsam.
Nasıl girmediğimiz be.
Evet. Buradan kesin zümrüt çıkar.
Bence de zengin bir ev gözüküyordu ama çıkmamış.
Evet arkadaşlar 14
Maalesef.
Fidanı da al.
zümrütümüz. 14 zümrütümüz oldu.
Oğlum neyse.
Bir dakika şurada patates falan var.
Onu dersin.
Tarlacıdan patates falan karşılığında zümrüt alabiliyorduk.
Aynen.
Sanırsam.
Zümrüte karşılık Dakika buğday gerekli bize 20 tane zümrüt.
14 tane zümrütümüz var.
20 buğdaya karşılık bize tam tamına ne veriyor?
Buğdayım vardı ya.
Buğdayların hepsini al.
Buğdayla ekmek yaptık.
Buğday. Aa, buğday saman balyası.
Ana lan.
Hemen oradan ondan hemen bir sürü şey alalım.
Buğday.
Ay zümrüt.
Ha, evet.
Buradan.
Buğday da alınıyor mu?
Bak bunlar işte saman balyası.
Hayır.
Bunlardan buğday elde edebiliyoruz ama şu anda istemediğimiz kadar ekmeğimiz var.
Aynen.
O yüzden almıyoruz.
Aynen. İstemediğimiz kadar ekmeğimiz var.
Evet. Tane.
Evet. Oh, tamam. Birazcık daha zümrütümüz olacak. Oh. Tamam gel abi gel.
Yağmur kameraya bak.
Buldum. Gel buldum. Gel buldum abi.
Merhaba.
Gel bak buldum. Bak görüyor musun? Bak gel takas yapacağız gel. Bak. Yok bu değil de.
Berat.
Bu değil de.
Batu gel.
Bir dakika. Biraz çekilir misin? Bu yanlış.
Lan.
Ha bu çiftçi. Bu çiftçi gel bak.
Heh.
Bak gel.
Sana buğday vereceğiz.
Aa neden? Aa neden?
Zümrütümüz yok.
Ya var.
Var, 14 tane zümrütümüz var ya.
Aa bunlar salak çıktı. Aa neden? Neden o köylüyü bulamıyoruz ki? O köylüğünden bize veriyordu. Boş ver gitsin.
Lan ne satıyordu o yapraktan?
Bir dakika, bekle, bekle. Deriye zümrüt veriyor. Deriye zümrüt veriyor bu.
Ne?
Deriye zümrüt veriyor.
Oha!
Bakın deriye.
Oha! Oha, deriye zümrüt.
Bak 6 deriye bir zümrüt.
<laughs> 6 deriye bir zümrüt.
6 deriye.
Evet de o kask.
Ana.
Bir tane zümrüt.
Yanlışlıkla.
Oha. Evet arkadaşlar. Bir tane de Skyblock serisi yapacağız.
Skyblock uçan havalar, uçan böyle uçan şeyler oluyor. Tabii ki de onu indirmek yerine kendimiz yapacağız.
Aynen. Aynen.
Şunu ben alıyorum. Telefonu da.
Ya neden? Video çekiyoruz.
Çünkü Karacasu'ya gidip geleceğim şimdi. Siz hadi orada oynayın
Evet arkadaşlar.
Tamam.
biraz.
Bu videoluk bu kadar.
Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. En gıcık olduğum kişilerden biri babam geldi ve telefonu aldı. Hadi bay.